Herkese merhaba dostlar, ben Emrah. Yepyeni bir ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Bugün Battlefield 2042 açık beta oynayacağız. Dün ben biraz oynadım. İnşallah hala sunucular açıktır. Normalde açık olması lazım. Bayağı hızlı, bayağı değişik bir oyun. Yani aslında değişik demeyelim ya. Bana biraz Battlefield 3'ü anımsattı, yalan değil. Yani biraz Battlefield 3. Ne bileyim, biraz da sanki Call of Duty Warzone'dan falan özenilmiş bazı şeyler. Şimdi siz de izleyince göreceksiniz diyorum ve hemen oyuna geçiyorum. İnşallah sıfırdan bir oyun bulur. Şimdi oyunla ilgili size bazı, yani beta ile ilgili bazı şeyler söyleyeceğim. Oyunda bütün silahları kullanamıyorsunuz. Aslında bildiğiniz üzere Battlefield oyunlarında belli sınıflar vardır ve bu sınıfları oynadıkça geliştirir, yeni silahlar açarsınız. Şimdi ben Assault sınıfı oynayacağım. Burada da değişik özellikler. Şimdi her sınıflar var, bir de karakterler var. Ben Castle oynayacağım. Castle, bunun da ne olduğunu anlatacağım size. Şöyle de göstereyim. Şimdi aslında ben ikinci silahı da açtım Assault sınıfında ama bu silahlar her öldüğünüzde sıfırlanıyor. Yani aslında oyun size birinci silahla oynamanızı tercih ediyor. T'ye basıp şöyle bir güncelleme yapıyorsunuz silahlarınıza. Eklenti takabiliyorsunuz. Yavrum üstümden niye geçiyorsunuz? Oyun inanılmaz kalabalık. 128 kişi PC üzerinden oynuyoruz. 64'e 64. Abi tam bir ana baba günü. Bazen nereden ölüyorsunuz bilmiyorsunuz. Orada kaydımı kontrol ediyorum. Ne kadar hızlı girdik lan. <laughs> Ve hava araçları çok OP abi. Acayip OP'ler. Yani hava araçlarıyla nasıl baş edeceğimizi daha çok... Baksana abi, adam haşır uşur taramaya başladı bizi. Birini düşürdüler. Buraya koyalım da. Kısa mesafede Red Dot kullanmanızı tavsiye ederim. Oyunun hızı bana biraz sanki Call of Duty'yi anımsattı. Warzone'u. Oynanış da bu karambol. Anam, biri beni tarıyor. Ne oluyor abi? Silahları tutmak bir tık zor. Yani daha alışmak lazım biraz. Orada ne oluyor?
Amaç bölgeleri ele geçirmek. Zaten tek bir map var şu anda oynayabildiğiniz. Tek bir mod var beta'da.
Delta sector is now fully secure.
Adam göremedik daha ya. Şurası zor. Şurası zor bir bölge ele geçirmesi. O kuleye çıkıp da milleti vurmak gerekiyor. O da bir tık sıkıntı. Baksana abi, uçaklar uçaklar, ortalık çingen pazarı gibi. <clears throat> Lan hadi biri çıksın da ölelim. <laughs> Bak öldürelim değil ölelim çünkü gerçekten adamlar aşmışlar. Ve inanılmaz oynuyor. Bildiğin savaşıyorlar ya senle. Öyle böyle değil. Vatan savunuyor sanki. Oha! Herif beni nereden vurdu ya? <laughs> Neyse. Direkt arkadaşınızın yanından doğabiliyorsunuz. Eğer bir çatışmada değilse. Deployment dediğinizde seçip böyle gelebiliyorsunuz. Yani o yolu tekrar yürümenize gerek kalmıyor. Buralar bir tık tehlikeli yerler. Buralarda yatıyorlar çünkü. Ne kadar çok bölgeyi ele geçirir ve elinizde tutabilirseniz klasik Battlefield mantığı kazanıyorsunuz. Hemen şeye göre değişeceksiniz.
How are we faring? US forces have the edge. We'll need to secure more objectives quickly. Our troops now hold Foxtrot sector.
Adamı yemişler vallahi. Reis kime sıkıyorsun ya?
We control most sectors on the battlefield.
Ortam karışık abi. Ortam çok karışık. Yani inanılmaz bir karmaşa var. Şu an bölgeyi ele geçiriyoruz. Adam vuramadık lan. Ya sen nereden geldin ya? Ulan bu kadar mı? Arkadaşlarınız gelip sizi kaldırabiliyor ama beklersin. Anam gözlerim oldu benim. Ya beklerseniz bir tık zaman kaybı. Şöyle hemen doğmak daha makul. Seni bulacağım lan. İt oğlu it. Shift'e bir tur daha basınca silahı şöyle yana alıyor. Daha hızlı koşuyor musunuz gibi oluyor ama daha hızlı koşuyor mu? Hiçbir fikrim yok. Ya şu kayma sistemi falan şey değil mi ya? Call of Duty değil mi ya? Yani bu oyunda sniper falan hiç denemedim ama sniper'da deneyebiliriz. Fakat düşmanların zaten nereden geldiğini çözemeyen ben sniper'la herhalde kimseyi... Öl çocuğum. Öl yavrum. Öl kuzum. Bir kişiyi vurduk sonunda. Ay canım yoktu ama. Reis kurtar beni. Neyse şuradan direkt deployment diyeceğiz. Bu savaştaymış. In combat yazıyor. In combat'sa çatışmada demektir. Onunla buraları tutmak zor gençler. Buralarda çünkü sürekli hava saldırısına maruz kalıyorsunuz. Abi sen nereden geldin oraya? Yoktu kimse. Öl dediğiniz ölüyor.
American troops are showing signs of attrition.
Yes! İki kişi. Aha. Abi çok hızlı gidiyorsun ya. Çata çuta gidiyorsun yani hemen. Hadi. Lan niye sıkışıyorum ben buraya?
We are in control of Bravo sector.
Oo, adamlar yeri bulmuş ha. Ya aslında keko gibi gezmemek lazım biraz bu. Onunu avradını. Çok OP'ler ya. Çok OP'ler ya. Yani hava araçları inanılmaz güçlü. Zaten onlara sıkabileceğiniz şu an hiçbir şey yok. Yani belki sınıfları açtığınız zaman daha da fazlalaşır ama şu an elimizde bir şey yok yani. Yine ne geldi? Helikopterle gelmiş herif ya. Şuralardan çok çıkanlar oluyor. İşaretimi koyayım da. Bak buralara birileri indi paso. Ya şu köpeği nasıl çıkartıyorlar bilmiyorum ki. Benim fazla da gelen kalmadı galiba. Gidip biz diğer bölgeleri mi alsak gencolar? Ya bak roket moket atıyor.
We have captured all of Foxtrot sector.
Oğlum sen bana neyle vurdun oradan ya?
Baban da mı hava taarruzcusuydu be? Hemen uzak mesafelerde şeye geçivereceksiniz gençler. Onun avradını bana kim... Adam sniper'a bak. Herif ne koydu be sniper'la. Bir sniper oynayalım mı ya? Merak ettim şimdi. Assault package. Ya da dur bakayım. Throwable ammo gadget. Abi benim şeyim ne? Mesela robotu nasıl çık? Şu mu robot? Bunda mı var? Mesela bunu seçersek. Ulan şuradan gitsek.
Conquest proceeding. We now control most of the map.
O can atıyor abi.
Charlie sector is under Russian control.
Şu an teyzeyle oynuyoruz. Yukarıda sniper var abi. Bu bize... Neyle vuruyorsunuz oğlum bu helikopterleri falan? Vallahi birini sıyırdım içeriden. Aa, can basıyormuş bu.
We believe they have expended half of their resources. All of Delta sector is under our control.
Anam. Onu da yedim ama biri de beni... Ulan şu sniper'lı da var ya. Lan sen ne şerefsizmişsin ya. Biz Castle olalım abi. Castle candır, gerisi heyecandır. Gadgetlarımızda bakalım şu neymiş? Missile mı? Roketi var. Cephanenin. Cephane çabuk bittiği için ben şöyle tutmayı tercih ediyorum. Map'i nasıl görüyoruz? Geniş açıdan onu daha çözebilmiş değilim. M'ye basınca açılmıyor. N'ye de açılmıyor. Aha. Abi şurası kaldı.
Mesela arkadaşına nasıl ışınlanacaksın veya map'te nasıl geçiş...
Bravo sector is under American control.
Bir kere kaçırdın mı gidiyor. Aa, Ranger çağırabiliyormuşsun.
Requesting Ranger drop at these coordinates.
Aa, B'ye basınca çağırabiliyorsun. Bakayım başka? Ha, Ranger gelecek şimdi. Gel bakayım yavrum. Ananı avradını. Ben bunu çağırmayı bilmiyordum mesela bak. Şimdi sizle beraber random öğrendim ya.
You must send the Ranger to these coordinates.
Gel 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 gel. Biz şuraya gidelim ya.
Move to the marker.
Ha. Q'yla da marker'a işaret koyuyoruz. Oraya komut veriyoruz. Bakayım.
Let's move to my marker.
Adam yoldan koşuyor. Bunun üstüne çıkabilir miyim? Ya çıldırmışsın sen ya. O ağaçların arasından geliyor anarşist ya.
New destination.
New destination.
Objective marked. Ready!
Ben niye bu kadar damage yedim? Oha be. Ye oğlum onu. Oha. Siz kimin köpeğisiniz ha?
Sentry flank! Reloading! Watch it! Reloading ammunition!
Benim dogo burada mı? <laughs> Şuradan gelen var.
Take this position! Marker set! Get moving!
On... Shot dedik yedik ya. Sniper oynayacağım ya. Sniper package. Tamam. Şuradan deploy olalım. Şunu ver, şunu ver, şunu ver. <laughs> Adam fantazi yaptı üstümüzde ya. Aa, elin oğlu fantazi yaptı lan. Abi sen sağdan hemen nereden geldin ya? Çok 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 karışık, karışık burada işler. Tekrar Assault'a dönelim abi. <laughs> Bakayım şöyle tutunca Sniper, Utility, Marksman, LMG. LMG'ler de var ama LMG'leri tutmak inanılmaz zor. Şöyle yapacağım. Deploy. Bak adam bana sniper'lı. Telden geçmiyor mu lan yoksa? Vursa... Aa ben... O ne oğlum, bu herif ne yapmış oraya? Ranger'la vurdu lan beni. Herifler fantazi yapıyor üstümüzde artık. Ha, bu bölgeyi de ele geçirdik mi şuradan F1'e gidebiliriz. Bayağı bir. Şuradan Ranger çağıracağım. Ha, şu an çağıramıyorum. Ya arkadaşım sen bari bir dur ya. <laughs> Lan adamlarla mı çatışayım, uçaktan mı kaçayım? Nereye gideyim ya?
Echo sector is under American occupation.
Köşeye yatmış it oğlu itler. Abi adam ışınlandı ya. Kaç MS? 56 milisaniye ama ne bileyim adam ışınlanması bir garip ya. Şeyi deneyelim. Assault Rifle. AK'yi de göstereyim ama bunun işte şöyle bir sorunu var. Bunu yaptınız. Bunu da yaptınız. Eyvallah ama öldüğünüz zaman bu şey sıfırlanıyor. Silahın özellikleri.
The American forces are nearly defeated. We have the advantage.
Ne oluyor abi? Allahu Ekber. Bunu tutmak da imkansız. Silahı uzak mesafede tutmak imkansıza yakın ya. Bakalım sıfırlanmış bir şekilde mi gelecek?
We have command of Bravo sector.
Evet. Şu reisin yanına geleyim. Şuradan arkalıyor. Bunu tutmak zor ya. Şuralarda biri mi var?
American forces nearly.
Sen ne ara geldin dibime? İt oğlu it. Arkadaş telefon da şeyde durmuyor ya. Böyle zamanlarda.
Delta sector is under American control.
Victory is ours, Nopats.
Kazandık mı? Kazandık mı? Kazanmışız. Evet gençler, gayet hızlı, gayet atraksiyonlu. Yani türü sevenlere muazzam bir oyun. Ama tabii benim gibi böyle casual arada bir girip çıkıyorsanız adamlar <laughs> sat komandosu oluyorlar. Siz biraz daha böyle piyade modunda takılıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Türü seven dediğim gibi zaten sat komandosu modunda kafaya bandanayı sarıp kaskını giyip hücum yeleğini giyip başına oturacaktır. Valla keyifli yani, hiç şey yapmasanız bile geçip başına zaman öldürebileceğiniz bir oyun olmuş. Story modu var mı? Onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Yani çok Battlefield serisi benim çok radarımın dışında olan. Yani genelde ben önceden story modları için oynardım. Story'si bittikten sonra sildiğim oyunlar Battlefield serileri. Oğlum matchmaking dur şimdi, bu moda girmeyelim. Ama güzel yani, optimizasyon sorunları var. 3060 Ti'de bir bilgisayardan oynadım oyunu. Optimizasyon sorunları var fakat gene de tabii tam sürüm çıkınca, şu an beta'da olduğu için böyle olması muhtemel. Tam sürüm çıkınca görmek lazım diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Evet gençler, evet beyler, bayanlar, <laughs> umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve çana tıklamayı ihmal etmeyin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.